Evet dostlar, selamünaleyküm. Çok büyük bir kümese geldim yine beyler. Size var ya kuşu kralını vereceğim beyler Allah'ın izniyle. Şöyle görüyorsunuz beyler. Deniz Uysal'ın kümesine geldim. Beyler MGF bütün logoları yapıştırmış abi. Adam bütün logoları yapıştırmış.
Kupalara da kuş atıyoruz abi. Sadece logoyla kalmıyoruz yani.
Abi kupalara mupalara her yere atıyor görüyorsunuz beyler. Burada hedefi de 10 numara hedef yapmış.
Çok şükür. Her şey el emeği abi.
Evet dostlar, şimdi alacağımız kuşları şöyle çıkartacak. Evet dostlar, şöyle görüyorsunuz alacağımız kuşlar. Şöyle çıkar Denizciğim kardeşim benim.
Çıkarıyorum abi.
Evet dostlar, kümesler zaten 10 numara.
İsa abi. Sana yakışır kuşları veriyorum ha.
Eyvallah kardeşim. Sen at, ben senin kuşçuluğuna güveniyorum zaten.
Aynıları bende de var. Aynılarının küçüğünü indireceğim araziye. O kadar çoğaldı ki. Yesen ekmek ya abi.
Evet beyler gerçekten.
Ha. Babanın oğluna ver. İster uçursun, ister damızlık yapsın.
Evet beyler görüyorsunuz sarı göz.
Tamam mı abi?
Sarı göz dumanlı.
Kuşun videoları da var sayfamda.
Evet sayfasında videoları da var. Sarı göz dumanlı.
Benim kendi orijinal kremlerimden.
Beyler çok videoları var bunların. Bu sökük mü Denizciğim?
O taklayı döndü abi kuşları.
Bu taklayı dönmüş krem duyuyorsunuz. Krem taklayı dönmüş.
Al. Şu kuşu.
Evet beyler duyuyorsunuz.
Bak. Son teleğini uzattı. Şu kuşu yavruya kustursunlar. Şu kuşun altından alacakları kuş akıl alır akıl. Bak söylemedi demeyin.
Evet. Evet dostlar. Bu da mı sökük Denizciğim?
Sökük abi.
Bu da sökük. Evet uçurmak isteyen de uçursun beyler.
Al abi. Sen biliyorsun benim Nudileri.
Evet abi Nudiler.
Bunların dişi tarafı benim orijinal Nudilere dayanıyor.
Evet beyler. Bu da sökük.
Sökük hazır o.
Hazır biraz kafa tüyünde beyler.
Tüyünü dizdirecekler.
Tüyünü dizdirip uçurun böyle. Böyle de uçar ama tüyünü dizdirseniz daha iyi olur.
Uçursunlar abi.
Evet beyler 10 numara kümesler zaten. Beyler kremi görüyorsunuz. Eller ayaklar. Bu da sökük.
Taklayı döndü.
Tak.
İyice havada şey yapmaya başladı.
Havada sertleştirmiş bu da beyler. Yine kuyruk attı herhalde. Yine bakın kuyruğunu da attı.
Kanatlarını bekliyorlar abi.
Beyler kanat bekliyor bu da. Dumanlı hazır.
Hazır. Sökük.
Sökük. Roket gibi kuş beyler.
Abi roket olmayanı vermeyeceğim sana.
Denizciğim.
Abi ben sana iyi kuş veriyorum.
Evet beyler duyuyorsunuz.
Öyle çoğunun kümesine gerçekten sıçmamıştır bu kuşlar.
Beyler dumanlı bu da hazırdır büyük bir ihtimal.
Beyler harbiden 10 numara bir dumanlı dişi bu herhalde değil mi Denizci?
Onu bilmiyorum ki. Erkek olabilir.
Erkek de olabilir. Beyler şöyle bir tane dumanlı yine paça maça yıkılıyor beyler. Ön tepe.
Babanın oğluna ver. Asla alamazlar benim kümesten. Asla. Bu kuşları.
Yavru. Beyler kuşlar güzel.
Alan kazanır ya.
Alan kazanır abi.
Öbürü nerede? Bak. Şu kuşu İsa abi istiyorsan sen yavruya kanatları gelsin. Çek.
Ben uçurmam. Ben uçurmam.
Ben sana söyleyeyim abi. Bak burada ben şimdi sana kuşları göstereceğim.
Ben vereceğim dostum.
Millet diyecek ki lan o kadar iyiyse niye veriyorsun? Adamlar haklı. Kardeşim ben şu anda işten ayrıldım. Burada da 60 tane kuş oldu. Ben yetişemiyorum. Yukarıdan 20 tane 25 tane yavru indireceğim, indiremiyorum. Şu kuşu ister yavruya kustur. Kendim bak özellikle söylüyorum.
Ayna kuyruk herhalde o.
Kustur, uç, alttan aynalı bu kuş. Ne demek istediğimi anlayacaksın abi şu kuşu.
Hanım. Evet beyler alttan aynalı bu da. Dişi.
Al. Normalde vermem de. 2'ye geldi kuş.
İsa abime ver.
Havada deli gibi çalışıyor. İstiyorsan atayım havaya.
Evet beyler bu da büyük bir ihtimal dişi çıkar. Ayağında da çelik marka var zaten.
Sonra.
Dişi havada deli gibi çalışıyor diyor beyler, duyuyorsunuz.
Heh. Bunun da videoları var sayfamda. Normalde vermeyecektim. Kendim ayıracaktım.
Evet İsa Coşkun, İsa Coşkun geldim mi alır abi.
Alan hayrını görsün abi. Heh.
Kıramazlar beyler. Bu da kanat bekliyor beyler. Vallahi büyük kuşlar.
Buradaki bütün kuşlar uçurduğum kuşlar arkadaşlar. Anladınız mı? Zamanım yok. Yani İsa abi şöyle kümesin içini de göstersen.
Uçup oynayan kuşlar beyler. Bir de işten de çıkmış zaten. Biraz da
Baksana hangisine yetişeceğim abi.
abi dolu dolu. Bakın.
Hangisine yetişeceğim?
Gerçekten.
Kupaya attığım krem. Geçen yıl.
Beyler aynı kuşlar zaten. Bu kupa yattığı kuşlarla aynı.
Ha.
Yani
Geçen sene hem İGF'ye uçtu hem AGF'ye uçtu. İkisinde de çok şükür yüzümüzü kara çıkarmadı.
iyi, aynen iyi derecede yaptı beyler.
Ha, bu kuş tekrar uçacak.
Aynı kardeşleri zaten. Aynı akrabaları beyler. Aynı kuşlar.
Aynen öyle. Abi alan aynı görsün.
Beyler ben yıllardır tanıyorum kardeşim.
Gerisini de kanadını ben bekliyorum zaten.
Çok birkaç yayın başkalarına da verdi beyler. İyi de verdi, verdiği yerlerde iyi oynadı.
Verdim çok şükür.
Başka canlılara da kuşları verildi.
Şunları da.
Oynadı. Alanlar da iyi, çok iyi paralara da kuşları satıldı beyler, söyleyeyim. Beyler burada atmaca yuvası beyler. Gökdoğan yuvası. Denizim de burada bayağı bir bu atmaca Gökdoğan'dan bu da çok mağdur. Beyler yani çoğu gerçekten burada çoğu kuş da Gökdoğan'a gidiyor. Bu mavi damızlık mıydı kardeşim?
Ha. Damızlık abi.
Beyler çok büyük damızlık. Bunlar da çok büyük paraya alınmış bir damızlık. Şu o uçar herhalde.
Uçar.
Uçar oynar bu da beyler. Krem erkek de uçar oynar.
Kuşlarımın hepsine kefilim.
Duyuyorsunuz beyler.
Tamam mı arkadaşlar?
Alan gerçekten iyi kuş alacak beyler.
Yani hepsini normalde asla vermem. Asla ve katla vermem. Gerçekten yani şöyle göstereyim ben size. Şimdi ben hangisine yetişeceğim? Gel abi.
Evet beyler, şimdi kümesler gerçekten dolu dolu.
Yani hangisine yetişeceğim? Bak bunlar kanadını dizenler mesela.
Beyler aynı kuşlar zaten. Çoğu hep aynı soy kuşlar.
Ya bunlar şimdi tüyünü dizdi abi. Zaten hepsi aynı olacak. Bu videoyu herkes izlesin.
Aynen.
Aldıkları kuşlara baksın. Tüyünü dizsin, aynıları olacak.
Aynı olacak doğrusu.
Şu da kupaya attığım kuş.
Aynen şu sinekliği de kupaya attı.
Sinekli sabuni.
Beyler kuşlar gerçekten tüyünü dizince böyle olacak beyler.
Bak. Bak şimdi abi.
Güzel maşallah.
Orayı dur. Yani ben niye kötü kuş vereyim de kendimi rezil edeyim.
Abi kötü kuş beslemez. Ala da maşallah.
Şöyle bak.
Ala da ala.
Alanı yavrusu. Şimdi hangisine yetişeceğim abi ben?
Abi çok kuş var. Boş olsa bile bu kadar tek başına yetişemez abi. Boş olsa bile yetişemez.
Yok abicim.
Her yer dolu abi maşallah. Güzel de yavrular almış.
Çok şükür.
Evet beyler, cumartesi günü bu kuşlar canlı yayında YouTube'da İsa Coşkun. Beyler denizimde harbiden senelerdir tanırım.
Abicim.
Kötü kuşa değil en iyisine hizmet etmek için elinden geleni yapıyor. İyi de tanırım.
Arkadaşlar benim nacizane fikrim, lütfen aldığınız kuşlara sabredin. Bu kuşların hepsi tüyde, kanadını dizmeye başladı.
Evet dostlar.
Sadece sabredin, ne demek istediğimi anlayacaksınız ki geleceksiniz de zaten. Buna eminim.
Beyler çoğunda hep marka da var zaten kuşların. Var değil mi bunlar?
Bir markasız
Beyler çoğunda hep marka var.
maviyle şu krem var abi. Gerisi hepsi markalı zaten kuşların.
Aynen. Evet dostlar, cumartesi günü bunlar YouTube'da canlıda görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet olun.